Mark Zuckerberg'ün Twitter'ı Threads çıktı. Dün bir ne var lan burada diye bir girdim. <clears throat> Bildiğin Twitter'ın biraz daha laciverti yani. Çok daha amşan bir platform değil. Ama işte medyayla uğraştığın için mecburen orada da bir hesap açmak zorunda kalıyorsun. Hem bir yandan da işte neler var neler dönüyor onu biraz gözlemleyeyim dedim. Ya işin doğrusu şu ana kadar çok da sevdiğimi söyleyemem. <laughs> Özellikle ana sayfada gezmek tam bir işkence. Çağrı Taner hemen orayı fethetmeye çalışmış. Nerede böyle düşük seviye şakalar var. Nerede böyle çalıntı şakalar var, hepsini dizmeye başlamış çoktan. Eğer o tarz bir platforma girecekseniz oradaki kitlenin Instagram'dan geldiğini bilerek girin ve ona göre de bol bol hesapları engelleyin, gizleyin. Öyle bir seçenek sunmuşlar çok şükür. Ben de ilk iş olarak işte gördüğüm ünlüye <laughs> basıyorum engeli. Ya uğraşamam bunların boş boş şeyleriyle. Bir de hani ana sayfa çok karışık. Takip ettiğin insanların <laughs> threads'leri düşmüyor. Tweetleri diyeyim ya burada. Tweet deyip geçiyorum. Onların tweetleri önüne düşmüyor daha çok. Takip etmediğin ama takipçisi olan insanlar, hani platform biraz millet birbirini takip etsin de işte içerik üreticiler, ünlüler vesaire biraz daha o platformda bulunabilsin diye onları ön plana çıkartıyor şu sırada. Ama çok dandik şeyler var. Ana sayfanın yarısı threadine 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 bandım diye şeyle geziyor. Yani kalite bu seviyelerde maalesef. Twitter'ın TikTok hali diyebiliriz herhalde buna ya. Twitter ama TikTok kalitesinde. Bir zaman sonra azalır ama bu. O konuda eminim. Çünkü Instagram'ın, Twitter'ın vesaire daha ön planda olan bir platform olmasının sebebi yazı olmaması. İşin içine yazı girdiğinde insanların büyük bir bölümü okumak istemiyor. Okuma olayı sadece kitapla biten bir durum değil sonuçta. Twitter'da da mesela kitlesinin biraz daha kaliteli olmasının sebebi diğer platformlara kıyasla yazıya dayalı bir yer olması. Şimdi burada tam bu anda biri şunu yazmaya başlamıştır. Twitter öyle değil, nerede şu var, nerede bu var, hepsi orada dağılıyor. Ana sayfanı ona göre belirle. Bütün profesörler de orada takılıyor. Senin önüne dandik düşüyorsa sen dandik şeyleri takip ediyorsundur. <laughs> Ona göre bir düzenleme getir kendine. Kaldı ki fikrin olduğu yerde zaten rahatsız edici tonla fikir de karşına <laughs> çıkacak. Bu çok normal bir şey. İşte bu yüzden bir zaman sonra 3D okumayı bırakacak insanlar. Şu an giden kitle daha çok lan ne var burada diye takip ediyor. Sanırım hesabınızı silemiyormuşsunuz ama tweet açtığınızda. Oradaki hesabınızı silmek istiyorsanız Instagram'daki hesabınızı silmeniz mi ne gerekiyormuş? Öyle bir şey gördüm ben. Tabi denemedim. Belki de yanılıyor olabilirim. Bir yandan Mark Zuckerberg'e biraz sinirliyim. En sevmediğim zengin bu olabilir bu arada. Çünkü serveti sadece hırsızlığa dayalı olan bir insan ya. Facebook fikri zaten çalıntı bir şey. Hani davayla ispatlanmış bir çalma olayı. Instagram'ı satın aldı ama sonrasında yaptığı hep şu oluyor. Başka bir platformda bir şey oluyor. Hemen o fikri çalıp kanunlardaki açıklardan yararlanıp kendi platformuna dahil etmeye çalışıyor. Bu yüzden de pek sevemiyorum. Yani bu fikir hırsızlığı olayı beni çok irrite eden bir durumdur. Ki beni tanıyorsanız zaten buna karşı ne kadar sinirli olduğumu bilirsiniz. Bir içerik paylaştım mesela, özellikle karikatür gibi bir şey.
Başka biri yaptıysa hemen altına yapılmış arkadaşlar vesaire deyip duyurusunu çakabiliyorum. Tabii insanlar bu konularda çok da benim gibi düşünmüyor. Çalmış çalmamış umurumda değil, ben bana faydasına bakarım kafasıyla ilerliyorlar ama bu da bir hırsızlık sonuçta. Ben ne amaçla kullanırım bilmiyorum ama. Belki Twitter'da paylaştığım şeylerin aynısını orada <laughs> atarım. Veya bir şeyler paylaştığımda, insanlarla etkileşimde bulunmak istediğimde bir şeyler atarım oraya. Ama uzun süreli kullanır mıyım? Şu anlık emin değilim ya. Çünkü biliyorum ki orada çok kanser tipler de gelecek. Twitter bu konuda mesela çok daha iyi. Mesela animasyon kanalım var. Animasyon kanalının olması demek zaten içeride en iyi ihtimalle %20, %30 velet kitlenin <laughs> olması demek. Bunlar sana Instagram'dan zaten salak salak mesajlar atan tipler oluyordu. Tweet'te de atmaya devam edecekler. Bir şey paylaşacaksın, alakasız bir şekilde mal mal şeyler yazacak. Çünkü beyinsizin önde gideni yani, o böyle olması gerekiyor. <laughs> Yani oraya bir şey paylaşabilmem için Instagram'daki gibi bir yorum engelleme listesi oluşturulması gerekiyor. O kelime engeli listesi oluşturulacak mesela. Onların attığı şeyleri görmeden direkt kafan rahatlayacak. Şu an anca bu olabilir. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Kullandıysanız nasıl buldunuz? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Bir de animasyon kanalında yeni bölüm paylaştım. İzleyebilirsiniz. Az izlendi <laughs> çünkü moralim bozuldu biraz. Öpüyorum hepinizi.